Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balık tutacağız. Batu Bayrak, Batu Bey yüzünden Batu'nun kanalının sahibi. Belki bir şey söylemek ister. Mikrofonu tutuyorum Batu Bey.
Hello, nasılsınız arkadaşlar?
Arkadaşlar işte Batu'nun söylediği o mistik şeyler. Benimle oynamaya ben aslında öylesine video çekecektim aynı şeyi. Yani bunu çekecektim. O dedi ki geleyim mi dedi. Ben de Allah'ım bir karar ver dedim. Sonrasında dedi ki tamam gel dedim. Sonrasında o da gelmeyeceğim dedi. Öyle işte. Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Çok konudan saptık. Belki videonun yarısında falan Batu gelir de onu şey yapmayacağız. Evet arkadaşlar bugün balık tutup yiyeceğiz. Mükemmel konu. Nasıl yiyeceğiz o kısmı sorgulamayın ama yiyeceğiz işte bir şekilde.
Kanalıma video yüklüyorum arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Buradan Öykü'nün kanalına abone olun.
Tekrar söyleyin, duyulmadı. <laughs>
Yeni video yüklüyorum kanalıma. İzlemeyi unutmayın. Öykü'nün kanalına da buradan abone olun.
Evet arkadaşlar. Belki ileride Batu'yla kanal eğer şey yapabilirsek takım olacağız. Belki hani nasıl yapıldığını bir çözebilirsek.
Belki ikimiz de ortak kanal açacağız.
Ortak kanal, evet. Aynı şekilde böyle hani bazı YouTuber'ların takım yazar ya, işte o takım yerinde şey de olacak. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Ya hani yeryüzü sudaysa burada neden bir deniz var ya? Ben hani neden böyle garip mantık hataları var bu oyunda? Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu balığı tutarak sinir krizi geçireceğiz arkadaşlar. Biraz. Belki de sinir krizi. Büyük bir ihtimal geçirmeyeceğiz. Evet. Batu konuştuğunda arkadaşlar ben size duyuracağım. Ya balıkçığım efsanevi olmanı istiyorum. Öyle yiyeceğim çünkü. Yer misin? Ya yer misin diyorum. Ya gitmesene. Ha. Hayır. Oha! Balık benden hızlı çıktı arkadaşlar. Ay Batu arkadaşlar balığa Batu dedim yanlışlıkla. Aynı şekilde Batu'nun soyadı neyse boş verin. Evet arkadaşlar. Ve çektik arkadaşlar. Abi nadir çıktı cidden mi ya? Ama dana kadarmış yani. Yine iyi. Batu bir saniye. Baba ben arkadaşımla oynuyorum da.
Evet arkadaşlar, böyle bir balık geldi. Bence çok ama çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belki Batu videonun şeyinde gelir. Ona balık tutsak mı? Tuttuk zaten, neyse. Biz arkadaşlar bayağı büyük bir balık geldi bildiğiniz üzere. Hatta tekrar ya bak. Heh, evet arkadaşlar, balığımız bu. Dana kadar gördüğünüz üzere. Yani şunu kadar büyük bir balık gör. <sighs> Neyse. Devam edelim. Abi, hayır videodayım ya. Dur yapmayın abi. Sadık Dost takısı şu an yapamam. Ben belki dur ne yapıyorum? Oyun bakalım. Neyse arkadaşlar durun, YouTuber evimi kapayıp normal evimi çıkartacağım. Ve orada da yemek pişireceğiz. Onu kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Sonra da yemeye çalışacağız. Tamam. Şuraya koyalım. Evet. Arkadaşlar nasıl keseceğiz? Bir fikrim yok nasıl keseceğimizle alakalı. Ama deneyeceğiz işte, bir şeyler yapacağız. Pardon ben neden... Nerede balığımız zaten arkadaydı. Buradan dana balığımızı alıyoruz. Şimdi bu olmuyor. Hayır bu da olmuyor. Çöpe atabiliyoruz. Evet şimdi arkadaşlar bunu üst katta keseceğiz. Ya buraya balık. Şimdi balık. Seni kesmeye çalışacağız. Yani bu tarihte ilk deneyen ben olacağım. Şimdi durun. Yıkayalım balığımızı. Tamam. Şimdi biraz bir yarım saat buzluğa koyduk. Ben buzluktan dondurma da aldım arkadaşlar. Yarım saat şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Okay. Arkadaşlar şimdi buzluktan çıkartabiliriz. Ama arkadaşlar ben bunu videodan önce aldım. Çünkü bir saniye bile dursa çok kötü olur. Ondan dolayı. Hemen şurada arkadaşlar. Evet. Şu anda dev balığımız cansız arkadaşlar. Ama bunu ben şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi yine aşağı ineceğiz. Böyle aşağı çık in çık in. Biraz zor. Neyse arkadaşlar buradan bunu. Abi buraya koyulmuyor. Bu tarifte içinmiş. Şimdi arkadaşlar.
Burada Öyküyü boş boş. Arkadaşlar Öyküyü boş boş dinliyorum.
Ya sen sussana bir. Evet arkadaşlar yeni balık tutmaya gidiyorum. Çünkü bu balığı yiyemiyorum. Bu balık ölmüyor.
Şimdi yeni balık tutmaya gidiyorum. Tabii siz bu seansları göreceksiniz. Tabii en komik olan kısımları. Ya Doni ne beni takip ediyor? Hayır. Batu kayıt. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk balığımızı tutacağız. Balık tutmak uzun olduğu için arkadaşlar size sadece birkaç kısmını göstereceğim. Arkadaşlar ilk balığımız Japon balığı oldu. Şimdi diğer balığımı tutmak için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Hoppala.
Tövbe.
Arkadaşlar ikinci balığımız da Japon balığı. Galiba bugün birazcık şansımız yerimizde değil. Tamam, bir tane daha tutalım arkadaşlar. Şans her zaman yanımızdadır bizim. Bismillah. Arkadaşlar galiba efsanevi balığı kaçırdım. Neyse olsun arkadaşlar, devam edelim. Ama galiba iki balıkla eve dönmemiz gerekecek. Olsun, o da bir şeydir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şaka yapıyorum. Tabii ki de bu kadar değildi arkadaşlar. Balık tutacağız. Ama farklı bir balık türü. Ya ben o balığı tutmayacağım. Heh. Bak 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 bak. Kimi tutacağım biliyor musunuz? Ya sulu bir yerdeyim zaten. Bakın. Bakın. Zaten sulu bir yerdeyim. Hayır, zaten sulu bir yerdeyim. Hani biz suyu altında kalmıştık. O zaman şuradaki balıkları atarım ben de. Ben de oradaki balıkları yakalarım. Ama oyunun fiziği yok. Zaten su olan bir yerdeyim. <sighs> Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Parti kısa olacak mı? Çünkü bu kadar kısa olmazdı. Neyse arkadaşlar. Bu güncelleme bitene kadar böyle videolar devam. Zaten diğer güncellemeye de bir bakacağız. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.